Arkadaşlar, ilk önce sizden uzun süredir video yapmadığım için özür dilerim. Uzun süredir işte çok işim vardı, düşünememiştim. Uzun zamandır bir video düşünüyordum. Onu da bugün çekiyorum. Biz bugün şey yapacağız. PlayStation'dan FC 25'ten takımları kapıştıracağız. Turnuva yaptıracağız. 2024-25'teki mesela atıyorum Premier Lig'de yapacağız. Uluslararası yapacağız. Süper Lig yapacağız. Sonra La Liga yapacağız ve Lig 1 yapacağız. Geçen sene sıralamada 4 takım, yani şampiyon sıralamasında 4. 3. 2. 1. takımları bir turnuvaya alacağız. Kazanan da işte kazananı da bir şey yapmayacağız. Şimdi geçelim videoya.